Değerli dostlar merhaba. Bugün Metin abimizin yanına geldik. O da Renault Master aracını karavana çeviriyor. Biraz inceledik, baktık. Kendisi çalışıyor şu an. Neler yapılmış, işte hangi noktadalar, hangi noktaya gelmişler. Metin abimiz vakitten dolayı çalışıyor. Biz de fazla ilgilenmiyor açıkçası diyormuşum. Hayır hayır, tabii ki de ilgileniyor ama vakit dar olduğu için çalışmasını yaparken bir kısa bir röportaj yapacağız. Metin abi neler yaptınız, nasıl gidiyor?
Öncelikle hoş geldiniz. Arabamızı işte şu an yan duvarlarını yapıyorum. Yan duvarlarında kontraplan altına yalıtım malzemesi, elimizde kalan yalıtım malzemelerini balyeyle yapıştırıp monte ediyorum.
Hı hı. Yani şu an aracın içi hazır vaziyette, yan duvarlarını yapıyorsun.
Evet.
Kaplamasını yapıyorsun, doğru mu?
Aynen.
Anladım. Bu malzeme nedir peki?
Kaplama yapıyorum.
Elinde kalan bir malzeme mi?
Elimde kalan artan malzeme yeniden hem ses yapmasın yaptığımız.
Artan. Hı hı. Normalde içeriye döşedin.
Evet, şimdi buraları düşüyorum.
Fakat şimdi de ahşabın üzerine ekleyerek daha iyi bir yalıtım sağlamak istiyorsun, değil mi?
Aynen, hem aynı zamanda ses yapmasın.
Çok güzel.
Ses yapmaması ve tabii.
Tabii. Ses önemli karavanda. Bir de yalıtım da çok önemli.
Üçüncü kat atmış oluyorum ben şu an.
Çok güzel, çok güzel.
Üçüncü kat atmış oluyoruz.
Hem de kalan malzemeyi değerlendirmiş oluyorsun, değil mi Metin abi?
Tabii ki tabii ki. En azından aynen.
Bunu neyle uyguluyorsun peki? Bali ile mi?
Evet, şu 5 litrelik bir bali var.
Hı hı.
Teneke şeklinde. Onunla ve fırçaya sürüyorum. Direkt fırçaya sürüyorum.
Hı hı.
Sürmezsen zaten kuruyor.
Anladım. Çok güzel.
Kurumasın diye hızlı bir şekilde sürüp yapıştırıyorum. Böyle aynı şekilde.
Anladım. Metin abi kolay gelsin. Biraz da aracın içini gösterelim arkadaşlara.
Tabii ki tabii ki.
Hem de sizin arkadaşlar da orada çalışıyor.
Aha, aynen.
Abiler. Hem onları da göstermiş olalım.
Tamam. Teşekkürler.
Kolay gelsin Metin abi.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Evet değerli dostlar. Aracı ben size şöyle kısaca bir yandan göstereyim. Renault Master bir araç. 2008 modelmiş. Metin abimiz bunu çok araştırarak aldı açıkçası. Bir ay falan sürdü araç alımı. Ama güzel bir araç tercih etti. İçine sinen bir araç. Şu an iç yalıtımını yapmıştı Metin abi. Malzemelerden. Elektrik tesisatı çekilmiş. Kablo borulardan geçirilmiş. Daha sonrasında bir sorun olursa kabloyu kanaldan söküp takmak için. Su tesisatını yapmışlar. Normal bildiğimiz ev tesisatlarında kullanılan PVC boru da şu şekilde. Muhtemelen su deposu buraya gelecek.
Evet. Burası tamam.
Arkadaşlar aracımızın iç ölçüsü yani arka koltuktan en arkaya kadar 344 santim, öyle söyleyeyim. Yükseklik 1.90, enlemesine de 1.75 ölçüsü var. Yanları görüyorsunuz, kavak kontraplaktan yapılıyor. Yani iç alan daraltılmıyor. Ferah olması sağlanıyor. Kavak kontraplak, yalnız bu kavak değil, marin kontraplak. Daha iyi bir kontraplak cinsi.
Daha sağlam diğerine göre. Evet, şu an aracımızın alt kaplaması yapılacak. Pütür atılmış altına. Daha sonrasında üst kaplaması yapılacak. Yanlar devam ediyor. Daha sonrasında mobilyaya geçilecek. Metin abi bize içeriği nasıl yapacağını tarif edebilir misin çok kısa?
Tabii. Tabii ki. Şimdi şu arkada gördüğümüz yer U şeklinde olacak.
Hı hı.
U şeklinde ortada bir masa olacak.
Hı hı.
Masaya yatırdığımızda 3 kişi yatabilecek.
Hı hı. Yani arka U şeklinde oturma grubu olacak, ayrıyeten yatak olacak.
Şurada evet. Şurada bir banyomuz olacak.
Evet.
70'e 80 bir banyo.
Doğru.
Yanlarında buzdolabı. Oturma grubu olacak şurada ve ardından buranın bir ösen bir yatağımız olacak.
Hı hı.
Bir kişi burada yatacak. Şurada bir mutfağımız olacak.
Şu köşede
40'a 1.10 mutfak olacak aynen.
anladım.
Hı.
Yani 4 kişi bu karavanda kalacak.
Yaşayacak inşallah.
Doğrudur değil mi?
Tabii. Planımız o. Şu anki plan o.
İnşallah güzel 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 devam ediyor Metin abi. İnşallah kısa bir sürede seni de yollarda görürüz inşallah.
İnşallah. Teşekkürler.
Söylemek istediğim bir şey var mı Metin abi?
Teşekkürler, sağ olasın.
Ayrıca Metin abimizin de YouTube kanalı var. <laughs> İşlerin yoğunluğundan video çekemiyor ama en kısa sürede yeni videolar gelecek değil mi Metin abi?
İnşallah biterse gelecek.
İnşallah diyor kendisi. Değerli arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.